Antibiyotiklerin yaygın kullanılması daha önce ölümcül olan birçok enfeksiyon hastalığının tedavi edilebilmesini sağladı. 20. yüzyıl boyunca insan ömrü 15-20 yıl uzadı. Antibiyotiklerin bu tablodaki katkısı yadsınamaz. Ancak 1970'li yıllardan itibaren bakteriler mevcut antibiyotiklere karşı direnç geliştirmeye başladı. Ardından yeni antibiyotik türleri üretildi. Günümüzde bu sorun büyüyerek devam ediyor ve elimizdeki klasik antibiyotikler gittikçe yetersiz kalıyor. Aşağıda bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç kazanması gösterilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Bazı bakteriler diğerlerine göre daha dirençlidir. 2. Antibiyotikler hastalık yapan bakterilerle beraber vücudu koruyan iyi bakterileri de yok eder. 3. İlaçlara dirençli bakteriler çoğalırlar ve hakim konuma geçerler. 4. Bakterilerden bazıları ilaca direnç özelliklerini hastalık yapan bakterilere aktarırlar. Evet, doğru olan bize sorulmuştu. Birinci ifade, antibiyotiklere karşı direnç sağlayan bakterilerin yaşama şansı artmıştır. Bazı bakteriler diğerlerine göre daha dirençlidir ve böylece baktığımızda dirençli olan bakteriler çoğalır ve hakim konuma geçerler diyebiliriz. Birinci ifademiz doğrudur. 2. Bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç kazanması hastalıkların tedavisini zorlaştırır. Yararlı bakterileri de yok edeceğinden ve hastalık yapan bakteriler de antibiyotiklere karşı direnç kazanacağından hastalık tedavisi zorlaşacaktır. Bu nedenle ikinci ifademiz de doğrudur. 3. İlaca karşı dirençli olamayan bakterilerin sayısında azalma olur. Burada bazı bakterilerin daha dirençli olduğunu ve sayıca daha fazla olduğunu görmekteyiz. Burada da o bakterilerin hakim konuma geçtiğini görmekteyiz. Bu nedenle 3 ifademiz de doğrudur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır.